Mutlu günler Yenigün seyircileri. Erşan Yetişir Hipodromda Bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte mutlu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu doplu bir program. Günlerden çarşamba, yarışların adresi İstanbul Veliefendi'de koşulacak yarışlar. Tek altımız var, yedi koşulu program ama çok dengeli bir program olduğunu öncelikle programı söyleyeyim. Güzel program. Hava İstanbul'da on bir derece, güneşli, açık. Tabii ki Ege'ye göre biraz daha serin ama e, yavaş yavaş önümüzdeki haftadan itibaren de e, İstanbul'da da hava sıcaklığının yavaş yavaş artacağını, Nisan ayı zaten yaklaşıyor. Nisan'ın on altısında da orada artık Veliefendi'de İstanbul yarı sezonun açılışı yapılacak. Free Handicap, yani Orhan Meker koşusuyla başlayacak ve Kasım on beş, Kasım on altıya kadar da uzun süreli bir İstanbul sezonu. Tabii ki bütün grup yarışlarında orada Gazi dahil, Gazi yarışı dahil orada onu seyretme şansımız olacak. İzmir'de tabii ki hava diğer illere göre çok daha farklılık arz etmeye başladık. Özellikle bugün işte on yedi on sekiz derecelik bir sıcaklık, yarın yirmi derece gösteriyor. Yarın müthiş bir hava. Ee, yarış üzerinde baktığımız zaman programda güzel program. Yarın alternatif olarak ben güzel bir gün geçirmek isteyenlerin adresi de Şirinyer Hipodromu olabilir. Bu hatırlatmayı yapayım. Dediğim gibi bugün yedi koşulu, tek altılı güzel bir program, keyifli bir program bizleri bekliyor. E, tabii ki özellikle ben bu tip pro- programlarda e, çok farklı isimlerin de devreye girip altının farklı noktalara gittiğini de gözlemledim uzun yılların tecrübesiyle. İşte öyle bir program önümüzde duruyor. E, bir bankom var. Alternatif bir veya iki banko daha yanında küçük ölçekler için tabii ki söyleyeceğim ama altının özellikle birinci ayağında büyük favorinin biraz e, sallanması halinde gelebilecek ikinci ismin dahi büyük sürpriz olabileceğini düşünüyorum.
Yine altılı ganyanın üçüncü için, üçüncü ay için aynı şeyleri söylemek mümkün. Yine zorlu bir mücadele bekliyor. Bir zorlu mücadelede son koşu ama ben son koşuda biraz risk alarak bu sayıyı yaklaşık sekiz on ismin şansının yüksek olduğu bir yarış. Ben dört isimle sınırlandırdım. Biraz da risk almak gerekiyor. Ve yine bugün Banko'nun yanında ön plana çıkardığım bir sürpriz ismi ön plana çıkardım. Ee, geçen yarışını çünkü çok beğendim. Onu da işte programın akışı içinde o yarışa geldiğim zaman uzun uzun anlatacağım sizlere neden bu ismin ön plana çıkardığımı, neden bu kadar parlattığımı. Ama dediğim gibi yarışları tabii ki izlemek de çok önemli. Ben hep yarış severlere e, programda kendi tutmuş olduğu isimleri muhakkak ilave edin diyeyim ama iyi takipçi olun. Özellikle yarışta bazen işte böyle bir, iki, üç, dört, beşinci sıradaki isimler tabii ki tabelada asıldığı için sıralama olarak bazen orada takılıp kalabiliyoruz. Hepimiz yapabiliyoruz bu hataları ama yarışı ikinci tekrarında arka gruptan ön tarafa gelip yakın ara bitirilen veya o anda işte yarışında kapanan atlar oluyor. Ee, kazanmasının artık güç olduğunu anladığı zaman jokeyler bizim yarışçılık deyimiyle enseye basmak. Yani atı rolanti tempoya düşürüyorlar. Bunları mesela gözlemleyip notlarınızı alabilirsiniz. Bu ileriki yarışlarda size çok ciddi anlamda geri dönür, geri döner olumlu anlamda. E, bunları hepsini dediğim gibi mümkün olduğu kadar e, yarış severlerden ricam bunların hepsini e, yerine getirmeye çalışın. Çünkü yarış çok geniş yelpazede düşündüğünüz zaman e, sonuca ulaşabilecek bir durum. Onun için de e, biraz e, meşakkatli ama e, eğer bu yarışları seviyor ve iştirak da ediyorsanız müşterek bahislere e, bu bütün detayları da tabii değerlendirmek zorundasınız. Çünkü bunlar sonuç olarak size olumlu olarak dönüyor. Olumlu olarak dönmenin de tabii karşılığında altını tuttuğunuz zaman da tabii ki belli bir ikramiye oluyor. O gün için artık altını verirse onu kazanmanın da tabii ayrı bir keyfi oluyor. E, bu hatırlatma yapalım. Bugün İstanbul'da havanın bir kez daha tekrarlayayım on bir derece olduğunu söyleyeyim. Ve açık güneşli bir hava, biraz serin hava ama e, çok güzel şartlarda koşulacak. Tüm yarışlar sentetik pistte koşulacak. Şu an itibariyle çıkan atımız herhangi bir jokey değişimimiz yok. Ama olası değişiklikler ilerleyen dakikalarda olursa bunları zaten sizlerle canlı yayın anında da anında paylaşmış oluruz. Hatırlatmasını yapalım. Ve yavaş yavaş bugüne dönelim. Yedi koşulu programda altı dışı bir koşumuz var. Bana göre bugün yedili piyasanın ilk ayağı çok enteresan bir koşuyla başlıyor sevgili severler. Maiden dişilere ait dört yaşlı Araplar. Uzun mesafeli bir yarış. iki metrelik sentetik pistte koşulacak yarışta dokuz isim birinci mücadelesi verip Maiden'e veda etmeye, e, veda etmek isteyecek. Baktığımız zaman program üzerinde birçok ismin şansının olduğunu söylemek mümkün. Zaten adı üstünde Maiden, yani bugüne kadar hiç yarış kazanmamış e, yine e, safkanların bir araya geldiği bir yarış. Ben biraz kalabalık tutmanızı, yani özellikle yedili piyasaya iştirak edecekler için ikili bahis oynayacakların dikkatli oynaması gereken bir ayak olduğunu düşünüyorum. E, günün birinci koşusunun. E, bu koşuda üç numara Çöl Kraliçesi tabii ki biraz rakiplerinden ayrılmış. Yine Güloba bir numara baktığımız zaman yani yedili piyasada en azından risk edebileceğiniz iki isim gibi görünüyor ama bunların dışında farklı bir isim gelirse E, açık söyleyeyim benim adıma sürpriz olmayacak. Zorlu bir mücadele dokuz ismin arasından. Tabii ki bir isim kazanacak. Ben iki isimle sınırlandırdım. En azından yedili plasayı bu iki isim yazdılar. Birinci, ikinci oldukları zaman zaten otomatikman kazançlı oluyorsunuz. Bu arada e, bugün özellikle programımız hakkında bir sabah iki üç arkadaşla karşılaştık. Daha doğrusu yarışseverlerle, izleyicilerle karşılaştık. E, Yenigün'ün e, biz e, yani sizin yayın anına girdiğiniz anda abone olun e, diye geçiyor. E, abonelik ücretli mi dediler? Hayır, ücretli değil. Sadece abone olduğunuz zaman oraya yani daha rahat seyretme şansınız oluyor. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bunu da hatırlatmasını yapayım. Çok önemli bir detay. Yani abone olduğunuz zaman yani buraya yani kurumumuza bir para ödemek zorunda falan değilsiniz. E, tabii ki e, katkılarınızı bekliyoruz. İzlenme oranımız e, şükür iyi ama daha da iyi olabileceğini düşünüyoruz. E, çünkü elimizden geldiğince biliyorsunuz her programda e, ne duyuyorsak, ne biliyorsak bunları sizlerle samimi olarak paylaşıyoruz. Yılların zaten tecrübesiyle de bunu olumlu olarak sizlere yansıttığımızı düşünüyoruz ki özellikle banko bölümünde baktığımız zaman şöyle bütün programlarımızı şöyle incelediğiniz zaman banko yüzdemizin yüzde seksen beş bazen yüzde doksanlara çıktığını gözlemliyoruz. Yani e, dört program olduğunu düşünelim. yedi, yedi, yedi de yine yorumlarımızın yaptığı programda diyelim ki o gün için, o hafta için sekiz tane on tane banko verdik. Yani bunlardan samimi söylüyorum en az altı tanesi, yedi tanesi kazanıyor. Tabii ki banko geldiği zaman altı tutacak diye bir kural yok. Çünkü farklı isimler girdiği zaman devreye e, tabii ki altı tutmak da zorlaşıyor. Özellikle altmış kuruşluk birim fiyatından sonra bu zorluk süreci daha da arttı. Ama hep söylüyorum e, bankoların önemi var. Esa, en azından bir bankoda sizin kurgunuzda kafanızda varsa iki banko yaptığınız zaman altılıyı en azından daha farklı boyutlara taşıyabiliyorsunuz. Daha cazip atları da ilave edip altılı ikramiyeyi daha cazip hale getirebiliyorsunuz o isimlerin devreye girmesiyle. Bu hatırlatmayı yapayım. Yine bir kez daha hatırlatayım. Abonelik bölümünde geldiği zaman abone olmanın herhangi bir ücret karşılığı yok. Abone olun, programlarımızı izleyin. Sizlere inanın çok ciddi anlamda katkısının olacağının müjdesini, sözünü de şimdiden vermiş olayım. Biliyorsunuz bizim programımızı izleyen sevgiye severim. Yıllardan beri bizi takip edenler, takipçilerimiz zaten bu konuda sizleri bilgilendireceklerdir. Çok samimiyiz. Samimiyetimizi, içtenliğimizi burada ekranlar karşısında sizlerle buluştuğumuz zaman sizlerle paylaşmayı da çok seviyoruz. E, sonuç itibariyle sizin tuttuğunuz zaman altı veya o gün kazançlı e, olarak o günü geçirdiğiniz zaman e, inanın bu mutluluk bize yansıyor. Çünkü burada biz de yaklaşık her gün yarım saat sizlerle birlikte olarak elimizden ne geliyorsa sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi tek amacımız sizlerin tabii ki şansını, yüzdesini biraz daha arttırmak. E bunu da başarabiliyorsak ne mutlu bizlere deyip yavaş yavaş da bugüne geçelim. Birinci koşuyu zaten e, Yedili piyasanın ilk ayağını sizlerle e, paylaştık. Ama tabii ki herkesin de bugün özellikle merakla beklediği Altılı Ganyan'ın yorum bölümünde sevgili severler. İkinci koşu, handikap bir koşu, handikap on dört, üç yaşlı İngilizlerin yine e, bir iki bin metrelik uzun mesafeli sentetik pistte koşulacak bir yarışı yedi isim arasında kıyasaya bir mücadele olacak. Baktığımız zaman kağıt üzerinde bir isim fazlasıyla önce ön plana çıkmış. Üç numaralı Nice Smile, ama baktığımız zaman bu ismin de biraz sallanması halinde de geriye kalan hemen hemen tüm start alan isimlerinde şansı ben eşit görüyorum. Küçük ölçekler evet üç numaralı Nice Smile'i biraz ön plana çıkarabilirler mi? Çıkarabilirler. Risk alabilirler mi? Tabii ki tercih sebebi onların. Ama ben açık söyleyeyim biraz riskli buldum. Çünkü e, belki grup uygun, evet rakiplerinden bir tık önde gibi görünüyor ama e, artık bu tip yarışlarda özellikle altının birinci ayında da çok ciddi sürprizin de olduğunu gözlemliyorum. E, ben e, zorluk seviyesi yüksek olan bu koşuda e, evet Nice Smile başta, küçük ölçekler evet tek yazılabilir mi? Tercihi onlara bırakıyorum, yazabilirler. Ama ben yedi ismin eşit şekilde yine bugün altıgen kartlarının altıgen ilk ayında yazılmasından yanayım. E, sürpriz e, çok e, fazlasıyla hissettiriyor sürpriz olabilecek bir yarışı. Üçüncü ayak için de aynı şeyleri, şeyleri söylemek mümkün. Evet üç numara Nice Smile önde bir adım ama kötü koşması halinde. İşte şudur ilk rakibi diyemiyorum. Hemen hemen tüm isimlerin şansının eşit olduğu bir koşu. Dikkatli oynayalım. Hatırlatmasını yapıp geçelim günün ikinci koşu. Günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusu handikap on beş sevgili severler. dört bir yukarıya İngilizlerin iki metrelik sentetik pistte koşulacak yarışında on üç isim arasında e, şahane bir mücadele bizleri bekliyor. Ben bu mücadelenin e, yarışında e, yarışa çok ciddi yansıyacağını ve çok heyecanlı bir yarış seyredeceğinizi düşünüyorum. E, sıralamanın başında beş numara Cihates tabii ki bugün favori olmayı hak ediyor. Önceliğim bu isimden yana. Daha sonra bir numaralı Desert Queen bana göre e, beş numaralı Cihates'in en ciddi rakibi olarak e, karşımızda. Yine son yarışını bana göre çok kolay kazandı. Çok da başarılı yarışı. üç numaralı Cross yine bugün devam eden formuyla üçüncü sıradan size önereceğim bir diğer isim. Daha sonra iki de sürpriz hanesinde sizlere önereceğim iki isim var. Bunlardan bir tanesi sekiz numara Hekagon, bir diğeri de artık belki beklenen patlamayı yapabilir. İyi bir sentetikçi, iyi bir kumatı olduğunu düşündüğüm Altına Hitman'den de bugün farklı bir iş gelebilir. Eğer sürpriz e, yazmak isteyen yarışseverimiz varsa dediğim gibi sekiz numara Hekagon ve altı numara Hitman'i de bu ayakta değerlendirebilirler ama ağırlıklı olarak beş numara Cihates, yine bir numara Desert Queen ve üç numara Cross rakiplerinden biraz daha önde. Genel anlamda baktığımız zaman yarışları da zaten son yarışlar özellikle çok parlak oldu bu isimlerin. Bu üçlü diyelim, daha sonra sekiz ve altı e, ilavesiyle sürprizlerde bu ayakta sürpriz şansı olan isimlere de yer vermiş olabilirler.
Evet, geldik günün dördüncü koşusuna sevgili severler. Günün dördüncü koşusuna şartlı üç, üç yaşlı İngilizlerin yine bin iki yüz metrelik sürat yarışı, sentetik koşulacak yarışta e, tam yedi isim arasında bugün kıyasaya bir mücadele olacak. Özellikle bin iki yüz metrelik kısa mesafe yarışlarda tabii ki iyi bir start almanız halinde tabii ki bu üç dört boya fark, farka çıkarabilirsiniz hemen bu kısa mesafe yarışlarda. E, virajı da o avantajla döndüğün zaman tabii kazanma şansınız çok yüksek, yüksek olabiliyor. Bugün ön tarafta süratli isimlerin de olduğu ama bekleme yapacak isimlerin de olduğunu e, ifade edeyim. E, baktığımız zaman bir isim işte Father Mehmet e, biraz ön plana çıkmış. Rakiplerinden bir tık önde ama Father Mehmet'in biraz sallanması halinde de geriye kalan tüm isimlerin de şansını ben eşit görüyorum. Father Mehmet küçük ölçekler diyelim ama diğerinde geri kalan tüm isimlerin de şansının eşit olduğunun hatırlatmasını yapıp geçelim günün beşinci koşusuna. Günün beşinci koşusu sevgili severler. Kısa vade bir koşu, kısa vadeydi. Dişilere ait bir koşu sevgili severler. dört ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metrelik sentetik pistte koşulacak yarışında yedi isim arasındaki mücadele bana güne bugün yarışın birincisini belirleyecek. Ben iki isimle sınırlandırdım ama ben sürpriz isimle başlamak istiyorum. Başa çıkardığım isim. Bu isim kim? Bu isim bir numara Harır. Ben son yarışını olağanüstü iyi ve çok da başarılı buldum. Biraz mesafe kısa olsaydı bence bitirecekti yarışı ama e, mesafenin biraz uzun olması tabii ki biraz da kondisyon da kolay değil. Öyle beyaz bayrak ayna yapmak her yarışta, özellikle uzun mesafe yarışlarda. E, biraz da rakiplerle de tabii ki mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Sizi yıpratabiliyor önde bazı isimler gelip. Ama bugün baktığımız zaman mesafenin kısalığı, yani ona göre uygun bir mesafe, bin beş yüz metrelik orta mesafeli bir koşuda Harır iyi bir start almasıyla halinde üç dört boyda avantajlı işte viraja da gelirse bence şansı çok yüksek. Ama ciddi tabii ki bir rakibi var. Yarışında büyük büyük favorisi muhtemelen bu isim olacak. Bu isim de beş numaralı sevgili severler. E, Look at the Star bu koşunun bana göre en e, şanslı isimlerin başına geliyor. Muhtemelen birçok isim belki ikinci banko tercihini bu koşuda e, kullanacak ama ben o yarışseverlere bugün bir harsız bir altılı yapmamalarını özellikle önermek istiyorum. Çünkü son yarışında gerçekten uzun mesafe yarışta e, son iki yüzlere kadar kazanacak gibi geldi. Ama dediğim gibi işte oksijen duvarına bir, anla, bir, bir yerden sonra e, sosluyorsunuz, kolay değil. Beyaz bayrak yani startla beraber e, numarayı alıyorsunuz. Bütün rakiplerine direniyorsunuz. Ondan sonra sonları verip kazanmak öyle çok da kolay değil. Ama Harra o son yarışının müthiş iyi geldiğini, kondisyon anlamında çok iyi geldiğini düşünüyorum. E, dediğim gibi orta mesafe, kısa mesafe bin beş yüz metrede de bir gün bir numara Harır o beyaz bayrak aynayı bugün gerçekleştirebilir. Özlediği birinciliğe de ulaşabilir ama ciddi rakip beş numaralı yine söylüyorum Look at the Star olacak. Bu ikili bana göre fazlasıyla yeterli görünüyor altılı ganyan kartları için. Evet.
Geldik günün tabii ki bir diğer koşusu olan günün altıncı koşusu altı ayında aynı zamanda beşinci ayağına sevgili severler. Yine Maiden dişler bir koşu sevgili severler. dört yaşlı Araplar, iki metrelik uzun mesafeli yarışlardan bir tanesi de bu koşu. Sentetik piste koşulacak yarışta tabii ki sekiz isim arasındaki mücadele bugün yarışın birincisini belirleyecek. Bu isim de tabii ki doğal olarak Maiden'a veda edecek. Ben bir isim bu koşuda sizlerle paylaşacağım. Banko hakkımı zaten bu ayakta kullandım. Bugün için baktığımız zaman grubun çok uygun olduğunu ve rakiplerin de çok uygun olduğunu gördüğüm, yine Ali Yıldız'la birlikte start alacak olan yedi numaralı Maskeli Tay bugün benim net bankom, sizlere de bugün en sağlam bankosu var. Bu ismi öneriyorum. Alternatif iki tane daha e, yine size tek e, söyledim. E, alternatif teklerle birlikte banko hakkımı bu yarışta kullandım. üç e, alternatif Alternatif bankolarla birlikte üç bankoyu da küçük ölçekler için tabii ki sizlerle paylaştım. E, tercihi biliyorsunuz her zaman olduğu gibi ben siz sevgiye severlere bırakıyorum. Evet, geldik günün yedinci koşusuna altı ayında aynı zamanda son final ayağına. Handikap on beş sevgili severler. dört bir yukarı Arapların uzun mesafeli iki bin yüz metrelik santrif piste koşulacak yarışı. Günün en e, kalabalık yarışı on üç isim arasında e, çok kıyasaya bir mücadele olacak. Çok keyifli, çok zevkli bir yarış. Sürprize açık bir koşu ama tabii ki burada da başlarsak yani işte e, sıralamayı sekiz on isme kadar gidebilir. E tabii ki o zaman da altılı kurgusunu yapmak öyle de kolay olmayacak. Ben dört isme indirdim. Önceliğimi, e, öncelikle iki ismimi sizlerle paylaşacağım. Daha sonra iki isim de İdman Pisti'ndeki genel görüntüsüyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların başında ben son yarışını ölç-, ölçü almadım ki ondan önceki bütün yarışları mükemmel. beş numara Arpa Tepe'den bugün yine etkili bir yarış bekliyorum. Günlük sorunlar zaman zaman safkanlar yaşayabilirler. Ben de o gün için e, bu safkanın e, günlük bir sorun yaşadığını düşünüyorum ki zaten o sorun çözüldü ki bu yarışa deklare olmuş ve bu yarışı koşuyor ilgili. Demek ki safkanda herhangi bir problem şu an itibariyle görülmüyor. Yine İdman Pisti'nin e, özellikle galop şampiyonu diyebileceğimiz müthiş galoplar yapıyor. İşte son yarış galobuna baktığımız zaman bin iki yüz bir yirmi üç, bin sekiz, sonu işte yirmi, yirmi altı buçuk, yirmi yedi. Yani Arap atları için çok e, önemli e, galoplar, dereceli galoplar. E, bu galopu yapan at da haklı olarak safkanların da yarışında iyi koşmasını bekliyoruz. E, bunu bir türlü başaramayan ama bugün için artık sıra sanki o günmüş, bugünmüş gibi geliyor bana. yedi numara Can Şadi bu isim. Can Şadi'den bugün çok etkili bir isim, e, yarış gelebilir. Dikkat diyelim. Daha sonra yine İdman Pisti'ndeki genel görüntüsünü arkadaşlarımız, İstanbul ekibimizdeki arkadaşlarımız bizimle paylaştı. Bunların başında sekiz numara Traktör geliyor sevgili severler. Bir diğeri de on iki Esen Batu. Onlar da e, dereceli galoplar sergilediler. dokuz, bin dokuz galoplar, bin sekiz galoplar. E, tabii ki bu galopları yaptıkları zaman da çok sağlıklı görüntüleriyle haklı olarak yarış öncesi kendilerinden söz ettirip dikkat çekiyorlar. İşte dikkat çeken bu dörtlü bugün son ayak testlere önereceğim isimlerin başında geliyor. Dediğim gibi sıranın, sıralamanın dışında o kadar çok isim var ki yazmaya kalksak ama işin içinden kalkamayız. O anlamda ben son ayakta beş numaralı Arpatepe, yedi numara Can Şadi, sekiz numara Traktör ve on iki numara Esen Batu deyip noktayı koymak istiyorum. Ama bu koşuda farklı isimler kafanızda, kurgunuzda varsa bunları muhakkak altıgen kartınıza ilave edebilirsiniz. Hatırlatmasını bir kez daha sizlerle paylaştıktan sonra bu bölümde ne yapıyoruz? Her zaman yaptığımız gibi panomuzu ekranlara getiriyoruz. Yönetmen koltuğunda e, değerli kardeşim Buse var. Buse'den rica edelim. Panomuzu ekranlarımıza taşısın panomuzu. Ondan sonra da bir kez daha sizlerle bu kez pano üzerinden yorumlarımızı yapalım. Dediğim gibi çok keyifli, zorlu bir program bugün bekliyor. Altılı Ganyan çok enteresan noktalarda gidebilir. İkramiye anlamında. Özellikle her zaman söylediğimizi bir kez daha tekrarlayalım. Kafanızda, kurgunuzda farklı isimler varsa bizler burada sizlerle o isimleri paylaşmıyorsa gelme, gelmez anlamında değil. Asla öyle bir şey yok. Biz o günkü performansına göre değerlendiriyoruz. Son yarışlardaki performanslarına göre değerlendiriyoruz. Yine e, safkanların geçti, yani bu yarış için yapacağı galoplarla hafta için yapmış olduğu görüntülerinden tabii ki yola çıkarak belli bir e, kurgu oluşturuyoruz. E, o kurgunun içine bazen işte sizlerin mesela çok inandığı isimleri de e, bizim bize bize göre alma, almıyoruz mesela, o kurgunun içine dahil etmiyoruz ama bu gelmez anlamında değil. Bunu da hatırlatmasını bir kez daha yapalım sevgili severlerimiz. Evet, e, Yedili Plase'nin ilk ayağını hemen sizlerle bir daha paylaşayım. Çok zorlu bir koşu, e, maiden bir koşu dişilere ait. Ben iki isim, bunlardan bir tanesi üç numaralı Çöl Kayısı, diğeri de bir numaralı Güloba. İki isim bence yedili plase için e, makul. E, bu iki isimle geçebilirsiniz. bir iki oldukları zaman zaten kazançlı oluyorsunuz yedili plasede. E, ama altılı ganyan için aynı şeyleri söylemek mümkün değil. Altılı ganyan bugün özellikle birinci ayak, üçüncü ayak ve son ayak çok zorlu geçecek. E, mümkün olduğu kadar fazla isime yer verelim. Ben ilk ayakta hepsi dedim ama programın başında tekrarladım. Yine üç numaralı Nice Smile'ın da bugün için şansının yüksek olduğunu söylüyorum. Hatırlatıyorum. Küçük ölçekler en azından bu ismi e, tek bırakabilirler. Risk al almayı seviyorlarsa. İkinci ayaktaki kurgumuzda öncelikle beş numara Cihates gördüğü gibi zaten e, panomuzda. Öncelikle bu isme şans verdik. Bir numaralı Desert Queen bugün için bence beş numara Cihates'in en ciddi rakibi görünüyor bu koşuda. Yine son koşusunu bana göre çok başarılı koştu. Çok da kolay bir birincilik elde etti. Aynı formu devam ediyor. üç numara Cross. Bu üçlüyü ayrımsız değerlendirelim. Öncelikle bu üç isim deyip daha sonra sürpriz hanesinde iki, iki isim sizlerle paylaşmıştım. Bunların başında sekiz numaralı Hekagon geliyor sevgili severler. Bir diğeri de altı numara Hitman. Bence bu ikiliyi de geniş kurgularda sürpriz sevenler altıgen kartlarına ilave edebilirler. Evet, üçüncü ayak gördüğünüz gibi yine zorlu bir koşu. Program başına söyleyeyim.
Yine bu koşuda hepsi dedim ama yine küçük ölçekler için bir isim var. Onu özellikle ön plana çıkarayım ki bu isim bana göre bugün için iyi koşacak. Bu isim beş numaralı Father Mehmet. Dileyen isteyenler Father Mehmet'i de yine risk alarak ikinci alternatif olarak yine altıgen karttan da değerlendirebilirler. Ama Father Mehmet'in biraz kötü koşması halinde dediğim gibi rakipler o kadar performans birbirine yakın ki hangisini dışarıda bıraksanız o gelir. İşte o zaman da üzülürüz. Üzülmemek adına e, biraz da risk, risk alarak hepsi dedim ben bu koşuya. Ama dediğim gibi tercihte her zaman olduğu gibi siz sevgili yarışseverlerim. Evet, Ahmet Senger akrabam tekrar bugün yine katkı yapıyor. Çok teşekkür ediyorum Ahmet Senger'e. Hayırlı işler diliyorum. İş insanı e, değerli Ahmet Senger. Spora da e, uzun yıllar gönül verdi. Ülkü sporumuzda benim de ilk e, lisansiye olan kulübüm, ilk forması kulübünde e, başkanlığını yaptı. E, gerçekten çok değerli bir iş insanı. Katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum akrabam Ahmet Senger'e deyip diğer arkadaşların da katılımlarını bekliyorum. Birçok arkadaşımız herhalde iş yoğunluğu tabii ki saatler on ikide olduğu zaman herkesin çok yoğun olduğu saatler ama eskiden daha çok böyle programımıza yazarak katkılarda bulunuyorlardı. Yazarlarsa burada onların da isimlerini ve selamlarımızı onlara göndeririz. Hatırlatmasını yapayım sevgili yarışseverler. Evet sevgili severler, üçüncü ayağında zorluk yarışını anlattıktan sonra bir diğer koşu olan e, panomuzda dördüncü ayağa geçmek istiyorum. Dördüncü ayakta iki isim üzerinde yoğunlaştım. Büyük favori bu koşuda beş numaralı Look at the Star olacak muhtemelen ama ben dediğim gibi riski biraz da ön plana çıkardığım isimden yana aldım. Bu isim kim? Bu isim bir numaralı Harar sevgili severler. Son koşusu gerçekten çok müthişti bana göre. Üçüncü oldu. Son ana kadar sanki hani böyle birincilik hanesine adını yazdıracak gibiydi. Mesafe uzun olduğu için doğal olarak kolay değildi. Beyaz bayrak aynı yapıyorsun. Sonrasında tempo, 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 tempo son metreye kadar aynı tempoyu getirmek öyle kolay da olmuyor. Ee, biraz da oksijen duvarına e, tosluyorsunuz belli bir e, metreden sonra. Ama bugün orta mesafeli bir koşuda bin altı yüz metrede koşu, onu, bu onun için bir avantaj olacak. İyi bir start alması halinde, yine numarayı da alması halinde e, dört beş boyunda da e, altı yüzde dört arasını dönerse bence o e, arayı koruyabilir, kazanabilir. Ama ciddi bir rakip var. E, biraz önce söyledim. beş numaralı Look at the Star. İki isimle ben bu koşuyu geçmeye karar verdim. E, bu iki isim de bana göre e, dördüncü ayak için yeterli görünüyor. Evet, beşinci ayak maiden bir koşuda risk aldık sevgili severler. Evet, birçok ismin şansı var mı? Var ama baktığımız zaman bunların işte bir isim rakiplerinden e, bayağı önde görünüyor. Çünkü idman pistteki genel görüntüleri hafta içi yapmış olduğu galop artık ben bugün için meydana veda edeceğim sinyallerini bize fazlası hissettirdi. Bu isim kim? Bana da görülük bir numara Maskeli Time. Ben bu ismi risk aldım. Günün sağlam bankosu olarak da sizlerle paylaştım sevgili severler. Evet, son ayak Yine ekran, e, panoda görüldüğü gibi zorlu bir mücadele ama ben zorlu mücadeleyi dört isme düşürdüm. Bu dört isim içinde özellikle bir isim fazlasıyla ön planda, yine küçük ölçekler risk alabilirler bu ismi. Bu isim kim? beş numaralı Arpatepe. Baktığımız zaman Arpatepe'ye de sevgili severler gerçekten e, kazanmaya çok yakın görünüyor. Bütün yarışları başarılıydı son yarış hariç. İşte günlük sorunlar yaşayabiliyor safkanlar. Bugün o sorunun halledildiğini düşünüyorum. İlgili yoksa deklare edip bu yarışa koşmazlardı. beş numara Arpatepe tabii ki bir adım önde. Küçük ölçekler risk alabilirler mi? Tabii ki alabilirler. İdman pistinde yine müthiş galoplara imza atıyor ki son bin iki yüz bir yirmi üç, bin sekiz sonları yirmi yedi galopları dikkat çeken Can Şadi bugün o beklenen patlamayı yapabilir. E, çok tek gelmesinden de sürpriz olur. İkinci sıraya bu ismi taşıdım. Yine İdman pistinin galop yıldızlarından bir diğer isim de sekiz numaralı Tractor. Ben Tractor'dan da bugün çok net etkili bir yarış bekliyorum. on iki numaralı Esen Batu için de aynı şeyleri, şeyleri söylemek mümkün. dört isimle sınırlandırdım ama bu dörtlünün dışında kafanıza kurgunuza farklı isimler varsa onlar da devreye girebilir. İşte Gubaz, Halit Bey, Umudunu Kaybetme, dokuz numara Çalhan gibi birçok isim bu koşuda böyle baktığınız zaman evet e, gelebilir noktasında e, söyleyebileceğimiz isimler, sizlere önerebileceğimiz isimler ama dediğim gibi her zaman olduğu gibi son kararı her zaman olduğu gibi siz sevgili severler veriyorsunuz. Bizler burada yorumlarımızda size katkı yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Özellikle bankolarda e, mümkün olduğu kadar çok titiz davranıyoruz. Banko isimleri ön plana çıkarıyoruz. Onları sizlerle paylaşıyoruz ve dediğim gibi e, geçtiğimiz şöyle programı başladığımız günden beri baktığımız zaman yüzde seksen yüzde seksen beş bankolarımızın geldiğinin de hatırlatmasını yapalım. Tabii ki bu bizleri mutlu ediyor. Tabii ki bu banko haklarınıza siz de risk ederek kullandığınız zaman diğer e, ayaklarda kurgunuzda farklı isimlere de yer verebiliyorsunuz. Evet sevgili severler, yavaş yavaş bugünlük altılı ganyanla ilgili yorumlarımızı bitirdik ve programımızın da sonuna gelmeye başladık. Ama tabii ki programımızı bitirmeden önce benim her zaman klasikleşmiş e, teşekkür edeceğim kişiler var. Bunların başında tabii ki bu programı sizlere, sizlere, sizlere sunan ve beni sizlerle buluşturan yönetmen, yönetmenim sevgili Buse. Buse'ye de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten katkıları çok oluyor. Hem program öncesi çok ciddi bir enerji veriyor bana, hem program sonrası ona çok çok teşekkür ediyorum verdiği katkılardan dolayı. Kolaylıklar diliyorum. Bir teşekkür de tabii ki Yenigün resmi internet sitesinde biliyorsunuz ben özellikle sevgili severler yedi günde dört canlı yayın dışında her gün bir gün önceden Yeni Gün'e işte yorumlarımı gönderiyorum. O yorumlarımı da sevgili Bilge kardeşim taşıyor oraya. Ona da çok teşekkür ediyorum verdiği katkılardan dolayı, yorumları taşıdığından dolayı. Bir de tabii ki Yeni Gün'ün dinamik genç bir ordusu var, genç ordusu var. Çalışkan, her şeyin üstesinden gelen gerçekten işte onlar da şu anda haber merkezinde yarına dair, Ege'ye dair, İzmir'e dair, ulusal dair ne haber varsa onları derliyorlar.
Akşam saatler on sekiz gösterdi artık e, muhtemelen onlar da gazeteyi tamamlayacaklar. E, o saate kadar tabii o yoğunluk sürecek. Yarın e, gittiğiniz zaman bir gazete bayisinden bir yenigün aldığınız zaman zaten o kardeşlerim, emekçi kardeşlerim bütün emeklerin orada e, çalışmalarını göreceksiniz. Onlara da verdikleri emeklerden dolayı çok teşekkür ediyorum deyip noktayı koyalım. Evet, biz ayrılan sürenin de bugünlük sonuna geldik. Ben programın size ulaşmasında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımla sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Yarın saatler on ikiyi gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.